Hey YouTube, ben Eren. Bugün birlikte Egg Wars canlı yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk canlı yayınım. Şimdi login şifremize girelim. Şöyle bakmayın. Lan. Aslında bakmışsınız ama neyse. O gizle. Şuradaki adamlara bakın şimdi. Hop yok oldu. Arkadaşlar onu pek bilmiyorum. Alalım. Hem yaparken yorum da atın arkadaşlar. Şu an yorum gelmiyor 0 kişi izlendiği için. Şu an izlenmiyor zaten. Hop Allah ki. Şu an kimse izlenmiyor. Hemen şöyle yapsak. Tamam.
Şuradan bir demir yükselteceğim tam derken adam geldi. Kime yol yaptı? Aa! Adam ortaya yol yapmış. Allah bela. Şuradan bunu hem yükselteyim. Blok alıyorum kanka, ben de geleceğim. İlk ortaya giden biziz. İnşallah. Kanka kanka ben alayım ne olur bak, ne ben alayım. Ben alayım, çok güzel olacak. Aldım bile. Ben aldım her şeyi. Oh. Diamondları falan şuradan hemen sömür. Hadi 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 hadi. Oh. <laughs> Neyse boşver bu kadar gülmeden sonra. Aha. Biz mavi değil, şey değilmişiz. Şöyle yapalım. Aa, aş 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 aşağı. Aş aş. <laughs> Ay. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Ay buradan nereye gidiyoruz? Şimdi biz nereden geldik kanki? Kanki. Kinki. Nereden gelmiştik? Şöyle çıkalım. Belki aşağı düşerim diye. Evet evet evet. Evet. Arkadaşlar. Şimdi şunu deli bir yükseltelim. Al, son seviye yaptım. Zaten kimse izlemiyor ki. Bir tane yaptım. Lan burada diamond çıkmıyor. Gerizekalı. Şöyle alalım. Geri çık. Allah demir alıyorduk. Allah'tan yoktu. Şuradan bir Ender Pearl alalım. Adam ışının adamların adasına ışınlanacağım. Ada.
Yazmışız. İnelim bakalım. Kanka bekle, ben obsidyen alacağım. Obsidyen alacağım. Ben düşürtmemişimdir. Evet. Arkadaşlar bu arada IP şu mavilere gitmemiz lazım. IP E şu arkadaşlar, ben bir daha söylemeyeyim, anlamazsınız. Şöyle egg.oyungg.net arkadaşlar. Şimdi kazmamız falan her şeyimiz var. Aa, zır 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 lan zır. Bir tane şey alalım. Gözlük, demir. Demir gözlük. Lan demir gözlük alacağım ben, bir şey almayacağım. Şöyle. Şöyle yapalım, bir daha ender pearl atmayalım hatta. Belki atarız, bilemem. Yani. Yolu kırıyor gerizekalı ya. Gerizekalı ya. İkide bir durduruyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Salak. Salak işte. Oha. Şunu öldürüp Ananı sikeyim. Allah belanızı versin sizin. Neyse mavi gitti. Üf kanka ya. Kaç kişi izliyor? Hiçbiri izlemiyor zaten. Neyse. Şuradan biraz blok alamıyoruz. Ya ne biçim saçma bir oyun.
Eren ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlar döndüm. Şöyle Allah. Arada bir böyle yapabilirim. İlk canlı sonra ayarları falan varsa da yazarsınız. Şöyle alalım. Bir tane kazma falan yapacağız işte. Ne yapalım? Aşağıda inmeyi planlıyorum. Abi. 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 Abi koş. Yeşil geliyordu valla. Şöyle yap. Kanka ya mal mısın oğlum sen, mal mısın? Gerizekalı. Bir kazma alacağım. Şöyle. Bir tane Ender Pearl. Egg Wars oynuyoruz şu an zaten. Biraz Obsidian alacağım. Bir de şuradan bir şey alalım. Golden Apple'a. Alabilirim. 10 tane. Oha, 10 tane lazım. Adam ne ara yaptı yani. Şimdi mavi kırılmamış. Evet. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Evet. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Böyle yapacağız. Şöyle yapalım ve maviyi kıralım.
Şuradan şöyle bir kıralım. Şöyle yapalım. Atlasam. Abi siktir hadi siktir ha siktir ha siktir. Oha. Şş, gördüm gördüm. Çaktırmayın. Çaktırmayın adam bir şeyler koydu. Almayayım diye. <laughs> Çaktırmayın, çaktırmayın. Şöyle şuradan bir şu kılıç alamıyoruz zaten. Ortaya mı gideceğiz illa ya? Bizim bölgemizde niye diamond yok? Neyse. Boş ver de. Şimdi adam bir şeyler koyuyor. Çaktırmayın. Şimdi biz oha. Herkes ne ara gelişti? Bizi bile. Hop hop. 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 He. Za. Za. Zo. Zi. Evet. Neyse. Kötü bir gülüşten sonra devam ediyor. Kötü gülüşten sonra devam. Bu arada söylemek istiyorum. Kılıç alalım. Kanka yeşil geliyor, yeşil. Yalan yiyorsa. Arkanda. Bak çaktırmayın arkasında. Çaktırmayın arkasında. Aa. Bilerek yaptın değil mi sen beyaz? Yeter lan. Yeter lan. Çok sinirlendirdiniz lan oğlum bizi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Sen de benim altımı kazma. Almaz olaydım. Yarısını alsaydım bari ya. Ya gel ya. Gel lan sen de. Allah. Kanka. Bu sefer düzgün oynuyoruz. Tamam. Düzgün. Sakin. Ama ben sakin olamam. Dermişim.
Allah belanı vermesin ya. İki tane şey almışız, demir kılıç. Bak sana veriyorum, gel al. Ya al. Almasın. Ya ver lan şu kılıcı. Kılıcım düştü ya. Allah. Heh, oldu. Şöyle alalım. Adam belki yine chest'e bir şey koymuşlar. Ne bileyim. Allah. İkide bir elimden atıyorum ya. Ananı. Yukarıdan yol yapmış adam ya. Düştü değil mi? Oh. Çok güzel oldu valla. Biri daha geliyor. Şöyle çıkalım. Maviyle de yeşil tim. Bu arada söyleyeyim. Kötü, çok kötü oldu. Allah belanı versin. Bitti zaten ya. Bitti ya. Kimse de beni izlemedi ya. Siktir. Oha, bir sürü kişi kalmış. Oyuna bir daha gireriz. Siktir. <laughs> Son saniye atladım. Koş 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 koş. E güç, e güç, e güç. Girdim. Lan giremedim. Heh. Şey geldi de sinek. Mavi. Sen hiç sevmedim. Adam oyundan çıktı. Şimdi aha. Şu an bir kişiyi izliyor. O kardeşime IP'yi söylüyorum. Bir dakika. Aa, Alican Dark. Lan kanka beni nereden tanıdı lan? Kankam benim ya. Kanka girsene, bekliyorum bak, burada bekliyorum seni. E güçe gir. Bekliyorum. Gel. Bekliyorum. Hadi.
Anilcan buraya gel. Dur. Yorum yazabiliyoruz mu? Yok, yorum yazamıyoruz. Nereden yorum yazacağız? Daha yeni yaptığım için. Alican ne oldu lan? Aa bacık şeyi attı, geri attı. Alican abi kardeş. Alican kardeşim. Hadi. Aa, ne oluyor ya? Oyundan çıkartıyor, oyundan atıyor. Ha, sunucu yeniden başlatılıyormuş. Kardeşim bekliyorum seni ya. En sevdiğim kardeşim benim. Seni çok seviyorum. Şimdi. Egg Wars. Bunu ne yapak ya? Kapatamıyoruz lan bu. Neyse. Şimdi şuraya çabucak şifremizi yazalım. Giriz. Allah. 1, 2, 3, 4. Tamam. Can kardeşim. Güç'e gir. Bekliyorum. Tamam mı? Bekliyorum seni kardeşim. Lan. Hocam sapıttı. Vallahi sapıttı. Heh, geldi. Anilcan Dark kardeşim. Bekliyorum Ege 3'te. Yorum yaz ya da. Bekliyorum seni. Aa, geliyor. Geliyorum kankam benim ya. Kardeşim benim. Kardeşim şu an canlı yayın yapıyorum zaten biliyorsun. Ay, yorumları kestim yanlışlıkla. Eren Cihan. Sin Demi. Evet kardeşim. Eren Cihan'ım. Bekliyorum seni E3'te. Evet kardeşim. Çık da gel. E3. Eren Cihan evet. Bekliyorum, çabuk çık da gel. Bir de söyle kardeşim. Nereden yorum yazacağız? Onu bir söyle.
Ayarlar var. Hiçbir falan bunlar bilmiyorum, neyse. Kanka sensin, ben Alican kanka kan. Tamam kankacığım benim. Buraya gelsene, Egüç'e bekliyorum hadi. Ne olur. Hadi. Kardeşim benim ya Alican. Alican Dark. O da Egg Wars'a girdi, orada tanışmıştık. Kardeşim gel buraya. Hadi. Tamam canım. <laughs> Tamam. Tamam gelirsin kankam benim ya. Canlı yayın. <laughs> Dur ben de yazayım. Egg 3 go. Egg 3 go yaptım. Bekleyelim kardeşimize. Aa kankam benim ya. Kanka canlı yayın. Kankam. Şu an kim izliyor? Kimse izlemiyor zaten. Can li ya yin di mi? Kankam.
Eren ama ayıp oluyor oğlum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten devam ediyorduk. 9 Alican kardeşim bekliyorum. Hadi 9 kankam. Ben de kırmızıyım kankam. Dur. Can Li ya ne di Can diyelim. Ver diyelim. Şöyle kamerayı kapat, yanlışlıkla açtım. Ver dedim, niye vermedin?